Arabanın tekeri dönüyor. Arabanın tekeri dönüyor.
Günaydın arkadaşlar. Video çekmeyi unutmuş <laughs> bir Hilal var karşınızda. Her neyse. Bugün bir yerlere gideceğiz. Günübirlik şehir dışı gezi yapacağız. Geziler değil, gezi yapacağız. Onun için ben de vlog çekmek istedim. Yani bilmiyorum, inşallah güzel bir şey çekebilirim. Şimdi hazırlanmam gerekiyor. Sonra orada ya da yolda giderken muhtemelen tekrar çekmeye devam edeceğim. Hazırlanırken de çekebilirim. Neyse. O zaman biraz sonra görüşürüz. Evet, şimdi üstümü giydim. Makyaj falan yapacağım. Onu da çekmek istedim. Küçük bir benimle hazırlanan videosu olacak ama yani işte çok kısa. Of, uykum var ama ya. Ya normalde saat erken değil ama ben çok geç uyuduğum için benim için çok erken. Her neyse. Şimdi makyaj yapmam lazım. Ya bunu giydim. Böyle bir tulum aslında bu, şu an belli olmasa da. Ama bilmiyorum, bunu çıkarabilirim mesela bunu. Çünkü yani şuraları birazcık rahatsız ediyor. Yani kararsız kaldım. Başka bir tulumu giyebilirim.
Baby, you got a bright future behind you.
Treat you better.
Bless them when there ain't no stress in this one is straight for the girl them.
We don't have to worry about nothing. We got the fire, and we burning one hell of a something.
And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop.
Gonna wear that dress you like, skin tight. Do my hair up real, real nice. And syncopate my skin to your heart beating. I'm tired of being oh, there it goes. I said too much, it overflowed. Why do I always spill?
Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head.
You can stand under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh.
Şimdi maske takacağımız için arabada, yani orada da takacağız ama hani resim çekerken çıkaracağız. Ya şu anda ruj sürmeye falan bir gerek yok diye düşünüyorum. Arabada sürerim. Arabada sürebilir miyim? İşte o var ama. Kalıp gibi durmasın, hiç sevmem. Az önce okulumdan mesaj geldi. Bu arada neden YouTube'a video çekemediğimi de söyleyeyim. Biraz meşguldüm. Çok meşguldüm. Yatay geçiş yapıyordum. Video çekemedim çünkü yatay geçiş işleriyle uğraşıyordum. Oldu. Yatay geçiş yaptım. Oldu. Şu perde beni çok sinir etti. Yani birkaç gün önce açıklandı. Yani bir hafta önce falan açıklandı. Ben kayıt falan yaptırdım yeni okuluma. Öyle bir yatay geçiş <laughs> macerası yaşadık. Ve aklım oradayken buraya video çekmek yani istemedim. Çünkü çekemiyordum gerçekten. Hani oturup bir şey yapmak istemem. Çünkü çok stres vardı onun. Hani olacak mı olmayacak mı? Çünkü olmasını çok istiyordum. Bundan sonra da videolara tam gaz devam edeceğim İnşallah.
Under my umbrella, la, ella, eh, eh, eh.
Oh, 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 oh. You set me free. Let me live that fantasy.
Maybe we found love right where we are.
I had a dream, we were back to 17, summer nights and the libertines, never growing up.
Evet, ani bir kıyafet değişikliğiyle üstümdekini değiştirdim. Her neyse. Şimdi çıkacağız yola. Nasılsın? İyi misin? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Geçmeye.
Gezmeye gidiyoruz, evet. Ne yapacağız orada? Ne yapacağız orada? <laughs> Dur indirelim şunu.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone is as normal. Missing someone.
Uykun mu geldi? Ha? Uykun mu geldi?
Okul geri.
Peki. Uyu o zaman. Uy.
Missing someone. Missing someone. I am sad and so missing someone. Missing someone. Missing someone. With all your missing someone.
Evet arkadaşlar, şimdi bir ara verdik. Bir şeyler atıştıracağız. Sonra devam edeceğiz. Tekirdağ'a gidiyoruz bu arada.
Üzerine koy.
Belli değil tam olarak.
Basıyor.
Sonra son kararımız Tekirdağ oldu. Sonra belki Kırklareli'ye de bir uğrayabiliriz. Oradaki bazı yerlere gidebiliriz ama belli değil. Öyle. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sonra görüşeceğiz. Alya Mine. <laughs> Alya. Aşkım. Alya. Alya. <laughs>
Sen
Baba, nasılsın?
İyi kızım. Alyam'la oturuyoruz bak. Dinlenme yeri burası.
İyi, güzel.
Sen ne güzel yere getirdin baksana.
<laughs> Baba ya. <laughs>
Babanın tekeri dönüyor. Babanın tekeri dönüyor. Babanın tekeri dönüyor. O tekel. Babanın tekeri dönüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik, Tekirdağ'dayız. Sahile geldik. Şu an böyle kafe gibi bir yerde oturuyoruz. Şu an bu sahil bayağı güzel. Göstereceğim biraz sonra. Yani hoş bir sahili var. Bayağı iyi. Şu an yani denize girmeyi çok istiyorum. Aşırı güzel görünüyor çünkü. Ama giremem maalesef. Öyle. O zaman biraz sonra tekrar görüşürüz. Ne diyebilirim? <laughs> Evet, şu an sahildeyiz. Tekirdağ sahildeyiz. Aşırı güzel bir sahili var. Gerçekten deniz falan çok güzel görünüyor. Şu an bilmiyorum ne kadar görünüyor buradan ama yani masmavi <laughs> çok güzel. Şu an gerçekten girmeyi çok istiyorum denize ama maalesef giremeyiz. Yani öyle bir tatile gelmedik. Günübirlik kısa bir tatile geldiğimiz için denize ayıracak vaktimiz yok. Ama çok güzel. Gerçekten çok güzel bir deniz var. Of, of, girmek isterdim. Evet, şu an bir şeyler yemeye geldik. Köfte yemeye geldik. Meşhur Tekirdağ köftesinin tadına bakalım dedik. Evet, şimdi köfteleri bekliyoruz öyle. Saat de zaten bayağı bir ilerledi. Yani evden çok erken çıkmadık zaten ama çok hızlı geçti zaman. Biz de ne ara saat bu kadar ilerledi anlayamadık.
Kazanacağım. Baba,
Öyle şimdi köftelerimizi bekliyoruz. Bakalım nasılmış, güzel miymiş?
Pick up the pen, put it on the paper, write on my skin. Bring me to life, bring me to life.
Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine.
This is what you came for. Lightning strikes every time
I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally.
Everybody's watching her, but she's looking at
me. Won't touch you like I do. Good, good, creeping up on you, so just dance, dance, dance. He don't know your body, he don't do you right. He won't love you like I would, love you like I would, like I would. My broken pieces, you pick 'em up. Don't leave me hanging, hanging. Come give me some. If you know about me and choose to stay, then take this pleasure and take it with the
She told me don't worry about it. She told me don't worry no more.
Promise you won't let go.
We say nothing more than we need.
If we can never go back, thought you'd like to know.
You light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask like fairy tale to feel your breath right in my neck. You remember what I love, so baby, take me back. Turn the lights down low. Singing in the shower. 'Cause when you're touching me, you make my heart go. You make my heart go. You make my heart go. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair. You're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. Now do that thing I love.
I want that red velvet, I want that sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. I got a reason, there ain't no other way. 'Cause you ain't hot I can't stop on your day. I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, creeping up on you, so just dance, dance, dance. He don't know your body, he
Evet, şimdi yemeği yedik. Bayağı güzeldi, lezzetliydi yemek. Köftelerin tadını ben çok beğendim. Şey burası. Neresi burası? Özcanlar Köfte diye bir yer. Özcanlar Köfte olması lazım. Tam emin değilim. Çıkarken adına bakıp yazacağım alta bir yere. Evet, şimdi dönüyoruz arkadaşlar.
Ya neden oyun parkına gidelim?
Çok... Nereye? Nereye? Gel söyle. Söyle. Gel buraya söyle.
Oyun parkına.
Nereye gidelim?
Oyun parkına.
Oyun parkına mı? Başka bir sefere oyun parkına gideceğiz, tamam mı?
Önceki gün yan tarafı polisler var.
Evet, şimdi dediğim gibi dönüyoruz.
Missing someone with all your missing someone with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone is as normal. Missing someone. With all your missing someone with missing someone normal, normal. I am sad and so lonely.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone is as normal. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.
Evet arkadaşlar, eve geldik sonunda. Aslında 2-2,5 saat falan geçti yani eve geleli ama ben video çekemedim <laughs> eve geldiğim anda. Zaten evde bir şey yapmadık yani. En son yolda çektim biraz. Yol dışında da hani herhangi bir yerde durup bir şeyler yapmadık. Öyle geldik. Güzel tatlı bir vlog oldu bence. Yani daha düzenlemedim ama bence güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
Bay bay.
Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.